Takashi Kotegawa. Bu ismi hiç duydunuz mu? Bu isim on üç bin altı yüz doları yüz elli milyon dolara çeviren bir adam. Bir genç aslında. Ama bu bir piyango değil ya da bir şans eseri değil. Peki bu adam ne yaptı da sıradan bir yatırımcıyken bir efsaneye dönüştü? Bu videoda sizlere bunu anlatacağım ve bu hikayeden hangi dersleri çıkarmalıyız? Nasıl bir yol izleyebiliriz? Hepsini birazdan size anlatacağım. Bu videoyu dikkatle ve not alarak izlemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız videomuza başlayalım dostlar. Takashi Japonya'da sıradan bir gençti aslında. Ne özel bir eğitimi vardı ne de ailesinden gelen bir serveti. Elinde on üç bin altı yüz doları vardı. Tamam, on üç bin altı yüz dolar az değil ama bu adam nasıl bu parayı yüz elli milyon dolara çıkardı? Asıl önemli olan, asıl sormamız gereken soru bu. Ama onun en güçlü yanı sabırlı olmasıydı. Sabahın çok erken saatlerinde uyanıp piyasa açılmadan önce saatlerce grafik izlerdi. Ama her gün ekran başına geçip işlem yapmazdı. Yani önemli olan burada püf noktası, her gün işlem açmak gerekmiyor aslında. Ben de kendimden biliyorum. Piyasayı açtığım zaman illa bir işlem açmak içgüdüsü geliyor. Ama aslında bunu yapmamamız lazım. Yani sürekli işlemde olmamamız lazım. Biraz kafa dinleyebiliriz aslında. Yani her gün işlem yapmak gibi bir amacımız olmaması lazım. Çünkü işlem yapmadan önce kendimize şu soruyu sormamız lazım. Bu pozisyona neden giriyorum? Hedefim ne? Ne olursa kayıpları kabul ederim. Biz aslında bu soruları sormadan yapıyoruz bazen. Ama aslında bu soruları kendimize sormamız lazım. Bu soruların cevabı yoksa genelde o işlem bizi taşımıyor. Aslında bizi daha çok batırıyor. Ve Takashi günlük alsat yapardı. Ama amacı hızlı zengin olmak değildi. Günde yüzde bir kazansa bile yeterli derdi. Çok işlem değil, sağlam işlem açardı. Ve stop loss kullanırdı. Bu da çok önemli bir detay. Stop loss her zaman aslında kullanmamız gereken bir şeydir. Stop loss aslında zararı kes demektir. Yani bir işlem açarsınız. Atıyorum ki X R P'ye üç dolardan gireceksiniz. X R P iki nokta dokuza düşerse benim işlemimi kes dersiniz. O an bilgisayar başında olamayabilirsiniz. İnternetiniz açık olmayabilir. Borsa sizin için bu işlemi yapar. Yani stop loss kısaca budur. Uygulamalı gösterim için yukarıya kart bırakıyorum. Stop loss videomuzu izleyip nasıl kullanılacağını öğrenebilirsiniz. Bu videoya mutlaka bakın. Stop loss gerçekten çok önemli. Unutmayın ki stop loss bir kayıp değil, bir korumadır. Birçok kişi duygusal hareket ediyor. Birisi de düşünce biraz daha bekleyeyim belki çıkar diyor. Ama Takashi öyle biri değildi. Çıkması gerekiyorsa çıkardı. Çıkmaması gerekiyorsa da pozisyonu kapatırdı aslında. Ve Takashi'nin dönüm noktası da iki bin beş yılındaki Livedoor skandalı oldu. Japonya'da Livedoor skandalı patlak verdi. Peki bu Livedoor skandalı nedir? Livedoor iki binlerin başında Japonya'nın en hızlı büyüyen internet ve teknoloji şirketlerinden biriydi. Yani günümüzün Apple'ı ve Samsung'u diyebiliriz buna. C E O'su medya tarafından yeni nesil iş adamı olarak yüceltiliyordu. Şirketin hisseleri sürekli artıyordu. Yani insanlar FOMO'ya kapılmıştı aslında. Ancak bu büyümenin arkasında sahte bilançolar, usulsüz muhasebe kayıtları ve içeriden bilgi ticaretleri vardı. Ve insanlar bunu duyunca hisselerini satmaya başladı ve skandalın patlaması iki bin altı Ocak ayında oldu. Üst düzey yöneticiler tutuklandı, şirketin hisseleri çöktü, yatırımcılar büyük zarar gördü. Japonya borsası bu olayın ardından yüzde altıya kadar değer kaybetti. Tokyo Menkul Kıymetler Borsası sistem Yetersizliğinden dolayı bütün işlemleri erken durdurdu. Yani Livedoor aslında büyük bir olaydı. Ve Takashi iki bin beş yılındaki Livedoor skandalıyla servet yarattı. Sakin kaldı çünkü o zaten senaryosunu çok önceden yazmıştı. Fiyatlar düştü, o topladı. Yani aslında bizim de yapmamız gereken şey bu. Fiyatlar düştüğü zaman almamız gerekiyor. Fiyatlar arttığı zaman da satmamız gerekiyor. Yani insanlar korkarken bizim alım yapmamız lazım. İnsanlar açgözlüyken de bizim satmamız lazım. Bunun için bile bir indikatör var aslında. Açgözlülük indeksi denen bir şey var. Bu ellilerde ise ortalamadır. ellinin aşağılarına gittiyse insanlar korkuyordur. Bizim o zaman alım yapmamız lazım. Genellikle böyle yapmamız lazım aslında. O oran çok yükselmişse bazen Bitcoin çok hype'dayken doksanlara kadar çıkıyor. Burada insanlar aşırı açgözlü demek. Burada da bizim satış yapmamız lazım. Bu indikatörü de mutlaka kullanın. Açgözlülük indeksi diye geçer. Bizim Coin Mühendisi sitesinde de açgözlülük indeksi bulunmakta. Linkini aşağıya bırakıyorum. Oraya basarak açgözlülük indeksini takip edebilirsiniz. Soğukkanlı olmak biraz zordur. Evet, farkındayım. Ama fırsatlar tam da orada saklı oluyor. Her işlemden sonra not alırdı. Ne zaman aldı, ne zaman sattı, neden yaptı. Ve en önemlisi nerede hata yaptı. Aslında bunu bizler de yapabiliriz. Bir tane defteri, küçük bir defteri Bitcoin, kripto defteri yapabiliriz. Burada çok kazandığımız pozisyonları neden kazandık, nerede kar aldık, neden böyle yaptık veya çok kaybettiğimiz, lik olduğumuz, yani paramızı kaybettiğimiz pozisyonlarda da neden lik olduk, neden paramızı kaybettik? Bu gibi notları yazarsak bizim için çok artı bir şey olacaktır bu. Birçok kişi sadece kazandım mı diye bakıyor olaya ama asıl mesele neden kazandım, neden kaybettim sorusunu sorabilmek kendimize. Takashi'nin hikayesi bize şunu söylüyor. Para değil disiplin kazandırır. Hızlı değil istikrarlı olan kazandırır. Aslında hayatın her anlamında disiplin çok önemli bir yerde. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Bugün piyasalarda milyonlarca kişi işlem yapıyor ama çok azı bu işi gerçekten bir sistemle yapıyor. Unutmayın ki Takashi'nin serveti sadece banka hesabında değil, karakterindeydi de. Gerçek başarı sabır ve disiplin ister. Takashi bunu başardı. Sıra sende ve bizlerde. Evet arkadaşlar, bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu hayat hikayesini umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu beğenip bu hikayeyle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.